Merhaba arkadaşlar. Evet, sekizinci sınıf L G S Fen dersi önerilerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, kıymetli arkadaşlar, sekizinci sınıf değerli arkadaşlarımız, L G S sınavın tarihi belli oldu. yirmi Haziran. <clears throat> Ben eğitim koçu Mehmet Yılmaz olarak aynı zamanda bu süreci nasıl değerlendireceğiz? yirmi Nisan. Nereden baksak oradan üç hafta. Evet, oradan geliyor. dört beş hafta gibi yaklaşık bir zaman dilimi var. Şimdi öncelikle arkadaşlar zamanı iyi değerlendirelim. beş hafta aşağı yukarı beş haftalık bir zaman dilimi içerisinde ne yapacağız? Hafta hafta. Şimdi bizim bir defa fen bilgisinde, tamam mı arkadaşlar? Kaç tane ünitemiz var? dört üniteden sorumlusunuz. Birinci ünite, ikinci ünite, bunları planlayacağız. Üçüncü ünite ve de dördüncü ünite. Birinci ünitede konu eksiğiniz varsa, ikinci ünite her haftaya ya da haftanın içerisinde belli günlerde konu ünite bitirme hedefleri koyalım. Mesela birinci ünite, bugün ne günlerden çarşamba. Ben diyorum ki perşembe günü bunu halledeyim. Sonra cuma, cumartesi ve de pazar. Ne oldu? Her bir güne bir ünite bitirme ile ilgili ne yapacağım? Ne yapacağım? Bir planlama yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Ve ondan sonra bu konu eksiklerimi giderdikten sonra ve ne yapacağım arkadaşlar? Soru çözme. Ben birinci üniteden şu ana kadar kaç soru çözmüşüm? Kaç soru çözülmüş? Bunlara bir bakalım. L G S tarzı kaç soru çözmüşüm? Ve ondan sonra arkadaşlar son haftalarda dört hafta üç hafta kala, hatta şimdiden bile ne olabilir? Muhakkak deneme. Deneme yapalım. Kendimizi deneme yapalım. Denemede ben yirmi soruda, tamam mı arkadaşlar? Neredeyim? Kaç net çıkartıyorum? Kaç doğrum var? Bir grafik oluşturalım. Birinci deneme işte beş, on, on beş şeklinde bir grafik. Şu grafiğe göre bir grafik oluşturalım. Kendimizi görelim. Neredeyiz? Emin olun bir defa birinci ünite mesela mevsimler. İkinci ünite D N A genetik kod. Tamam mı? Üçüncü ünite basınç. Dördüncü ünite madde ve endüstri. Madde ve endüstri de biliyorsunuz arkadaşlar asit bazlara kadar. Tamam mı? Emin olun fen bilgisinde hiçbir şekilde sizi full çektirmeyecek bir husus yok arkadaşlar. Muhakkak her mesela denemede e, dördüncü üniteden soru kaybettiniz. Hemen geri dönün. Dördüncü ünitede o konuyla ilgili konu eksiniz vardır. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim fen bilgisi adına. Soruyu iyi okuyun. Soru iyi okunmalı.
Tamam mı? Ve iyi yorumlanmalı. Arkadaşlar, eğer iyi yorumlanmazsa, tabii iyi okuyamazsanız yorumlayamazsınız. İyi yorumlayıp seçenekleri eleyerekten emin olun L G S'de fenden full çekeceğinizden eminim. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.